Değerli arkadaşlar, son söyleyeceğimi baştan söyleyeyim. Barış savaştan iyidir. Sükût kavgadan iyidir. Diyalog çatışmadan iyidir. Yaşamak ölmekten iyidir. Geçtiğimiz hafta DEM Parti İmralı heyeti tarafından yapılan açıklamayla terör örgütü P K K'ya silahları bırakma ve kendisini feshetme çağrısı yapıldı. Bu açıklamanın hemen ardından da örgüt çağrının gereklerine uyacağını söyledi. Sözlerin tutulup tutulmayacağını yakından takip edeceğiz. Biz ilk günden bu yana şunu söyledik. Bu süreci temkinli bir iyimserlikle takip edeceğiz dedik. Gerekli gördüğümüz noktalarda da tavsiyelerimizi, uyarılarımızı yapacağız dedik ve öyle de yapıyoruz. Çünkü biliyoruz, terörü sona erdirmek sıradan bir iş değildir. Çözüm size gümüş bir tepside sunulmaz, hediye edilmez. Adım adım inşa edilmesi, ilmek ilmek örülmesi gereken bir süreçtir. İyi bir yol haritası gerektirir, siyasi irade gerektirir, en önemlisi de kararlılık gerektirir, kararlılık. Bakın, yol haritası diyoruz. Henüz ortada bir şey yok. Siyasi irade diyoruz. Ülkenin Cumhurbaşkanı'ndan henüz çok net bir duruş görmedik. Kararlılık diyoruz. Belki Sayın Bahçeli bu işi başlattığı noktada duruyor ama Sayın Erdoğan'ın neresinde durduğunu henüz tam anlamış değiliz. Bakın arkadaşlar, ya ileriye bakacak, hep birlikte kararlılıkla yürüyeceğiz ya da arkamıza bakıp yalpalayıp bu fırsatı kaçıracağız. Ya bin yıldır beraber yaşayan insanlar olarak sarılıp helalleşeceğiz ya da çeşit çeşit bahane üretip ayrışmaya devam edeceğiz. Türkiye terör sorunu yüzünden çok büyük kayıplar yaşadı, çok. Birliğimizi, beraberliğimizi kaybettik. Ülkenin büyük bir ekonomik potansiyelini kaybettik. Ama her şeyden önce canlarımızı kaybettik. Bu vatanın evlatlarını kaybettik. On binlerce aileye ateş düştü. Ama artık kaybedecek tek bir günümüz, tek bir saatimiz bile yok. Türkiye onlarca yıldır çektiği bu sorundan artık kurtulmalı. Değerli arkadaşlar, bu süreçteki en önemli riskler Suriye kaynaklı gelişmeler ve İsrail'in bozucu müdahaleleridir. Son yıllarda Suriye'de yaşayan Kürt halkının durumunda zalim Esad dönemine nazaran bazı iyileşmeler yaşandı. Kürtlerin Suriye'de hür ve eşit vatandaş olmaları için çok daha ileri adımların atılması gerekiyor. Ancak İmralı'dan gelen mektup ve daha sonra yapılan çağrının P Y D Y P G üzerindeki etkisinin ne olacağı, P Y D Y P G'nin Şam yönetimiyle devam eden temaslarının nasıl sonuçlanacağı henüz belli değil. Bu konu hem Suriye'nin istikrarı ve güvenliği açısından hem de ülkemiz açısından son derece kritik bir husustur. Unutmayalım ki başta İsrail hükümeti ve destekçisi A B D yönetimi Suriye'de tamamen kendi çıkarlarını önemsiyorlar. Başka hiçbir şeye baktıkları yok. İsrail hükümeti istikrarlı ve güçlü bir Suriye'yi değil, iç kavgalarıyla meşgul Bölünmüş, zayıf bir Suriye'yi tercih ediyor. Suriye ile Türkiye'nin buluşmasından, bölgemizdeki halkların birbirleriyle kucaklaşmasından rahatsız olacak başkaları da var. Tek tek saymayalım onları. Bakın, dünyada gücü olanın zayıf olanın malına göz diktiği bir döneme girdik fiilen. Kendilerine süper güç diyen bazı ülkeler hukuku yok sayarak başka ülkelerin haklarını alenen ihlal ediyorlar. Uluslararası hukuku çöpe attılar. Vaktiyle A B D'nin desteğini alıp Rusya ile savaşan Ukrayna'nın başına gelenleri görüyorsunuz ya. Ukrayna'nın dost bildiklerinin birdenbire dönüp onlara nasıl bir muamele çektiklerini izlediniz. Olanlar herkes için ders olmalı. Unutmayalım, zalimleri en çok korkutan kendilerine karşı oluşturulan toplu hareketlerdir. Tek tek değil, birlik ve beraberlik içinde onlara dur dediğinizde ancak etkili olabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, biz Suriye'deki dönüşümden, demokratikleşmeden, yeni anayasal düzenden, doğal kaynaklardan Suriye'de yaşayan tüm grupların adil pay almaları gerektiğini söyledik, söylüyoruz. Arapların, Kürtlerin, Türkmenlerin, Nusayrilerin, Sünnilerin, Hristiyanların, Dürzlerin, diğer küçük grupların, herkesin eşit ve onurlu vatandaş olacakları bir Suriye'yi biz savunduk. Suriye'deki Kürt kardeşlerimizin de toplumdaki diğer siyasi akımları silah gücüyle bastırmış bir grubun hegemonyasında yaşamasına gönlümüz razı değil. Suriye Kürtlerinin özgür ve eşit bir şekilde siyasetteki tüm renkleri ve çeşitliliğiyle Türkiye ile dostane ilişkiler içinde olmaları en büyük arzumuz, hedefimiz. Nasıl ki ülkemizde bin yıllık Türk ve Kürt kardeşliğini esas alarak yeni bir döneme giriyorsak, tüm komşu ülkelerdeki Kürtlerle de kardeşlik hukuku içinde beraberce var olalım istiyoruz. İşte bu sebeple sadece Türkiye'de değil, tüm komşularımızda Türkiye'ye doğrulma ihtimali olan silahların hepsi terk edilmeli, daha nice binlerce yıl sürecek birlikteliğin üzerine gölge düşürülmemelidir. Değerli arkadaşlar, evet, terör ülkemiz için büyük bir sorundur. Ancak ülkemizde büyük bir hak ve özgürlük sorunu da vardır. Ülkemizde Kürt vatandaşlarımızın sorunları vardır, Kürt sorunu vardır. Bu sorunun çözüm zemini de bu çatının altıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bakın, İmralı heyetinin örgütün feshine yönelik çağrıyı okurken dahi bu sorun ayyuka çıktı. İzlemişsinizdir. Televizyon kanallarında neler yaşandı belki takip etmişsinizdir. Çağrı metninin önce Kürtçesi okununca afalladılar. Bazıları ne yapacağını bilemedi, korkup yayını kesti. Bazıları asıllarına rücu etti, yasağa sarıldı. Bu otoriterlik virüsü, bu antidemokratiklik virüsü, bu popülizm virüsü, bu ayrımcılık virüsü siyasete yayılan bir virüs arkadaşlar. Bu virüs muhalefete de hızla yayılıyor ha. Tahammülsüzlüğü, yerel yönetimlerdeki icraatlardan, Arapça tabelalara yaptıkları düşmanlıktan biliyoruz. Tahammülsüzlüğü Filistin'de dayanışma mitinginden dönene yumrukla saldıranı savunanlardan biliyoruz. Tahammülsüzlüğü henüz ellerine geçirmedikleri sopayı her fırsatta sığınmacılara sallayanlardan biliyoruz. Bu virüsle hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Çok şükür biz bunların hepsine karşı aşılıyız. Ayrımcılıkmış, ırkçılıkmış, kutuplaştırmaymış, bunların hepsine karşı doğuştan aşılıyız. Onun için bazı muhalefet partilerinin içinde rahat yaşayan bu zehirli ideoloji bizlere bulaşamıyor. İster iktidardakiler olsun, ister muhalefettekiler. Otoriter zihniyetin biz her türünü reddediyoruz. Ve bu şekilde de yolumuza devam edeceğiz inşallah. Değerli arkadaşlar, önümüzdeki sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Biz kadınların daha mutlu olduğu bir Türkiye için çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki özgür ve zengin Türkiye'nin yolu kadın erkek topyekün çalışmaktan geçiyor. Fakat maalesef Türkiye'de işler şimdiye kadar böyle yürümedi. Ülkemizdeki her türden tartışma kadınlar üzerinden yürütüldü, yürütülmeye de devam ediyor. Gün geldi kadınlara başında örtü var dediler, okula giremezsin, askerlerin yemin törenine giremezsin dediler. Gün geldi kadının yeri evidir dediler, işe almadılar. Gün geldi kadın çocuk bakar dediler, siyasete almadılar. Bu iktidar kadına karşı şiddete dair yeterli önlemleri almadığı gibi şiddetle mücadeleyi de pazarlık konusu haline getirdi. Hepsinin farkındayız ve hepsini çözeceğiz arkadaşlar. Çünkü biz kadınların kendilerini güvende hissettiği bir Türkiye istiyoruz. Kadınların aldıkları tehditlerin üzerine kararlılıkla gidildiği, karakolda, savcılıkta muhatap bulabildikleri bir Türkiye istiyoruz. Kılık kıyafetleri sebebiyle ayrımcılığa maruz bırakılmadıkları bir Türkiye istiyoruz. Kısacası arkadaşlar, kadınların hem toplumsal hayatta hem de siyasetin içinde aktif bir şekilde var oldukları bir Türkiye istiyoruz. Ve bunu hep beraber başaracağız. Sözlerimin sonunda Dünya Kadınlar Günü'nü tekrar kutluyor. Hepinize saygılarımı, sevgilerimle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.